Sayın Başkan, değerli vekiller, tabii komitede bu konuyla ilgili çok nefes döktük Cumhuriyetçi Türk Partili vekiller olarak. Ee, tatlı bir dille uzun uzun anlatmaya çalıştık. Bu onay protokolünün, T C K K T C E-Devlet alanındaki işbirliği onay protokolünün ne anlam taşıyabileceğiyle ilgili. Fakat maalesef ee, anlamış olsa bile değerli arkadaşlar anlamamazlıktan gelip Sayın Başbakan'ın direktifleri doğrultusunda hemen bu onay yasa tasarısını onaylayın emri üzerine bunu oy çokluğuyla geçirdiler. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor önümüzdeki süreçte. Sayın Taçoy neler bekliyor bir bakalım. Tabii ki E-Devlet projelerini meclise girdiğim ilk günden beri özellikle üzerinde e, durmuş olduğum bir başlık olduğunu herkes bilir. Çünkü bu devlette e, dijitalleşme anlamına geliyor ve kamuda daha etkin, daha verimli hizmet e, sağlanmasının e, önünü açacak. Bununla birlikte ne getirecek? Plan yapabilmemiz için, önümüzdeki dönemde program yapabilmemiz için elimizde veri olacak. Devlette dijitalleşmeyle birlikte elimizde veri olacak ve aslında ülkemizin en büyük sorunlarının başında gelen kayıt dışı ekonomi sorununun çözülebilmesi için bize bir fırsat tanıyacak. Kendi ayakları üzerinde duran bir e, ülke kurmaksa hedefimiz burada. Evet, bu projeler çok önemlidir. Fakat devlette dijitalleşmenin önemi kadar bu devlette dijitalleşme olurken devletteki bu birikecek olan verilerin, sanal ortamda birikecek olan verilerin güvenliği de önemlidir. Kişisel verilerimiz zaten yasayla koruma altındadır. Dolayısıyla burada yapılacak olan uygulamada hiçbir şekilde kişisel verilerin güvenliğini risk altına alabilecek bir noktaya çekemezsiniz. Ve değerlendirmemiz bu protokol ile birlikte iki bir dokuzuncu maddesi yanlış hatırlamıyorsam burada veri merkezinin, kamu ortak veri merkezinin bütün e-devlet projelerinden derlenecek olan bilgilerin, veri tabanlarının yazılımda teknik destek alınabilir, buna bir şey demiyorum. Lakin bütün veri tabanlarının yönetiminin bir şirkete devredilmesi burada e, bizim kişisel verilerimizi tamamıyla açıkta bırakacak ve başımıza
Salahi Bey, iki bir dokuzu tam okur musunuz lütfen?
bitireyim da sonunda sonra alırım Sayın e, Sadık Gardiyanoğlu.
Tamam, notunuzu alın lütfen.
E, bütün kişisel verilerimizi devletin arşivlerinden tutun da e, özel bilgilerimize kadar her şeyi riske atıyorsunuz bu yapı ile birlikte. Milli güvenliği ağzınızdan düşürmüyorsunuz. Fakat bu devletin bütün bilgilerini suistimale açık bir pozisyonla e, birlikte bir şirkete yetki devriyle veriyorsunuz. E, ve bunun da devlet yönetimini, devlet yönetimi olduğunu iddia ediyorsunuz. Şimdi neden eleştiriyoruz? Aslında tek bir maddeydi burada ve e, hakkında vermek gerekir. Sayın Olgun Amcaoğlu iki hafta önce meclis kürsüsünde yapmış olduğu konuşmada bir sıkıntı varsa bu onay protokolüne ek bir protokolle bunu düzeltiriz demişti. E, bunu da komitede konuştuk fakat maalesef ikna olmak istemeyen bir hükümet vardı burada. Ne diyor? İşbirliğinin, İşbirliği protokolünün ikinci maddesinin iki bir dokuzunda kurulacak olan veri merkezinin projelendirilmesi ve uluslararası standartlara uygun olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e-devlet işlerinden sorumlu e, kurum veya kuruluşun, ki hala daha yoktur, yasayla olmasını ümit ediyoruz, koordinatörlüğünde TÜRKSAT tarafından yönetilmesi. Bu çözülürdü arkadaşlar. Bu çok basit bir ek protokolle çözülürdü. Şimdi ben bunu e, sormak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti eğer bu kamu ortak veri merkezi TÜRKSAT tarafından yönetilmeyecekse ben size bu projelerde herhangi bir hibe vermem mi diyecekti? Ben buna inanmak istemiyorum. Böyleyse de bu e, onay protokolü rafa kalkardı. Ben burada bütün devletin bütün verilerinin akacağı merkezi kendim yönetemeyecek miyim ya? Veya bu verileri korumak için hiçbir yaptırımım olamayacak mı ilgili şirket üzerinde? Bu düzeltilebilirdi. Bu basit bir e, adımdı. Fakat belli ki e, gayrimeşru hükümete gelen baskılar neticesinde bunu yapmak zorunda kaldınız. Şimdi bizi önümüzdeki süreç içerisinde neler bekliyor? Sayın Başkan, değerli vekiller. Bir kamu ortak veri merkezi e, kurulacak ve burada kamuda yapılacak olan, bugün var olan ve önümüzdeki dönem içerisinde yazılımı tamamlanacak olan bütün yazılımların e, bakımı, e, onarımı, e, bir güncelleme isterse bunlar, bununla birlikte en tehlikelisi nedir? Bütün veri tabanları e, burada olacak. Ve bunun yönetimi bir şirkete, bir devlete değil, bir şirkete verilecek. E, ve bu bütün verilerin aslında gözlenebileceği, sizden habersiz, milletvekillerinden habersiz, hükümetten habersiz gözlenebileceği bir ortam yaratacak. Bunun ası besicesi yoktur. Bu suistimale açık pozisyon yaratılıyor. Milletvekilleri olarak bizim ulaşamayacağımız bilgilere bir şirketin çalışanları ulaşabilecek arkadaşlar. Ve çok işler açacaksınız başımıza bunlarla birlikte. Neler bekliyor biz önümüzdeki süreç içerisinde? E B S, Elektronik Bilgi Yönetim Sistemi. Devlet üzerinden yapılan bütün yazılım ve bütün yazışmaların hepsi bu şirket tarafından gözlemlenebilecek. Gizli bir yazışma bile bir şirket tarafından gözlemlenebilecek arkadaşlar.
Bugün belki de var olmayan fakat önümüzdeki dönemde kurulması, hayata geçmesi planlanan projeler var. En önemlileri de zaten bunlardır. Çünkü bugüne kadar olan verilerin büyük bir kısmı bir yerlere uçtuğu komite tutanaklarına girmiştir. Şimdi
Ürün Solyalı bunlar.
tapu bilgileri.
Daha çıkar.
Hangi mal kime aittir? Kimin e, tarafından kime hibe edilmiştir veya satın alınmıştır? Buradaki bütün e, bilgiler. Bunlara çok fazla e, değinmeyeceğim fakat önümüzdeki dönemde kurulacak olan, yapılacak olan e-devlet yazılımlarından bahsetmek istiyorum. Örneğin e-sağlık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olan veya burada çalışan herhangi birisinin kan tahlillerinden tutun da geçirmiş olduğu bütün hastalıklara, bütün belki de e, sağlık sorunlarına kadar her şeyin gözlemlenebileceği bir ortam. E-muhaceret. Kim ne zaman, nereden, kimiyle nereye gitmiş, gelmiş. Bunların hepsi ilgili şirket tarafından, bir şirket tarafından e, gözlemlenebilecek e, olacak olan projelerden bahsediyorum Sayın e, Taşoy. Evet, e-muhaceret de var. Bir okuyayım isterseniz. E-nüfus, önümüzdeki dönemde bizi bekleyen projeler. E-kimlik, e-pasaport, e, önümüzde bekliyor. Önümüzde bekliyor. Kamu Ortak Veri Merkezi'nin nelerden, hangi enstrümanlardan oluşacağından bahsediyorum. E-muhaceret de var. E-sağlık, e-tarım, e-tapu oldu zaten.
E şimdi bu onda görüşmeler var.
E-yargı, e-belediyecilik, e-arşiv,
Ürün Solyalı herhalde. On gün talep var. Konuşacak onlar.
e-mevzuat, ihtiyaç sandığı, sosyal sigortalar, tüzel kişiliklerle ilgili e-devlet e, projesi, e-vergi,
Bilemedim. Salay Şahiner. Sonra Ürün Solyalı. On gün talep herhalde. Konuşacak büyük ihtimalle.
e-gümrük projesi, gümrük ve maliye otomasyonuyla birlikte geçiyor Sayın Amcaoğlu. Şimdi
Kimliklerine kadar devlet adı üstüne e-devlet, devletin egemenliğini devrediyorsun.
bir devletin egemenlik devrinden başka bir şey değildir arkadaşlar bu. Şimdi e-vergi, e-gümrük, düşünün. Bir tüzel kişilik yurt dışından bir mal getiriyor. Bu malın hangi yurt dışındaki şirketten ithal edildiğini, kaça e, ithal edildiğini, hangi e, taşımacılık şirketiyle geldiğine kadar her şeyi, bütün bilgileri ulaşabileceği bir noktaya taşıyorsunuz. Bununla birlikte e-yargı mahkemeler oluyor. Bu mahkemelerde tutanaklara belli başlı e, konuşmalar giriyor. Fakat sunulan emareler sadece taraflar tarafından gözlemlenebiliyor. Yargıda veri tabanına girmiş olan her şey, yani bakın ne kadar e, önemli. Bir boşanma davasından ortaya çıkan bir görüntü, ortaya çıkan bir ses kaydı. Bunlar ilgili şirket tarafından gözlemleyebilecek bir e, noktaya taşınıyor. E-fatura gelecek. Bir milletvekili arkadaşlar, bir yıl boyunca satın almış olduğu her bir e, materyalin e, bilgisine ulaşabilecek olan bir yapıya devrediyorsunuz bu ilgili maddeyle birlikte. Buradaki yönetimin TÜRKSAT denilen şirkette olması, bunun bütün ülkedeki yapılan bütün alışverişlerden gelecek olan faturaların ilgili şirket tarafından gözlemlenmesi anlamına geliyor. Ve bu protokolle birlikte e, buna imkan verdiğiniz için bunu geriye döndürmek e, zannettiğiniz kadar da kolay olmayacak. Bana sorarsanız da e, imkansız olacak. Önümüzdeki dönemde ihaleler elektronik ortamda yapılacak. E-ihale gelecek örneğin. E-ihale gelmesiyle birlikte ne olacak arkadaşlar? Siz gideceksiniz, bir ihale gireceksiniz, bir teklif atacaksınız. Bu teklifin bile e, bir şirket tarafından gözlemlenebileceğiyle ilgili e, bir ortam yaratıyorsunuz. Hiçbir şekilde e, bu atılan e, adımların meyvesini toplayamayacağız. Zarardan başka bir şey olmayacak biz önümüzdeki dönem içerisinde. Evet. Tabii ki ne olmuştu? Yani neden önemlidir devletin verileri? Ee, geçtiğimiz yıllarda neler olmuştu? WikiLeaks belgeleri ortaya çıkmış arkadaşlar. Bu WikiLeaks belgeleri çıktıktan sonra öncesi ve sonrası diye aslında dünya ikiye ayrıldı. Ne oldu? Pek çok hükümet dünyada sarsıldı. Hükümetler yıkıldı bu yüzden. Ee, ülkelerin dış politikaları ve uluslararası ilişkileri değişmek zorunda kaldı. Ee, diplomatik e, depremler oldu. Ve bu bilgiler nasıl çalındı biliyor musunuz? Böyle sizin yaptığınız gibi, yapmaya çalıştığınız gibi E-Devlet'teki yönetimin bir şirkete devriyle olmadı. Çok yüksek, ultra yüksek güvenlik önlemleri altında, siber güvenlik önlemleri altında bu bilgiler çalındı ve dünyada e, deprem oldu neredeyse. Siyasi depremler oldu. Ve siz hiçbir şekilde kontrolünü sağlayamadığınız devletin ve kişilerimizin bütün verilerinin gözlemlenebileceği bir yere doğru bunu eviriyorsunuz. Bunu toparlayabilirdik arkadaşlar. Bu ek bir protokolle, ek bir maddeyle bunu düzeltebilirdik. Fakat buradaki ısrarınızın amacı gerçekten ee, ısrarınızı anlamak mümkün değil. Egemenlik diyoruz. Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur yazıyor meclisimizde. E siz burada egemenliği TÜRKSAT diye bir şirkete de devrediyorsunuz. Siz diğer işlerinizi yaptığınız gibi bu ülkenin egemenliğini, çok üzgünüm ama Tipik denilen şirkete, Aksa denilen şirkete, TÜRKSAT denilen şirkete devretmekle mükellefsiniz sanki.
Öyle gözüküyor Sayın Derya. Evet, egemenlik kayıtsız şartsız nok ilgili şirketindir yazacağız herhalde. Kusura bakmayın Sayın, siz de bizim gibi düşünüyorsunuz Sayın Amcaoğlu. Sayın Amcaoğlu, siz de bizim gibi düşünüyorsunuz. Fakat, fakat sözünüzü geçiremiyorsunuz hükümete.
Lütfen konuşmacıya müdahale etmeyelim.
Sözünüzü geçiremiyorsunuz.
Sen
Siz de bizim gibi
Sayın
at ben vurayım oldu
düşünüyorsunuz.
konuşmacı devam edin lütfen.
Çok iyi biliyoruz.
Allah için ha.
Çok iyi biliyoruz.
Değerli arkadaşlar.
Vallahi sen at ben vurayım oldu ha.
Değerli arkadaşlar. Konuşmacıya müdahale etmeyelim.
Lütfen Sayın Amcaoğlu, lütfen.
Devam edelim lütfen.
Biri atar biri tutar.
Lütfen, lütfen. Teessüf ederim.
Sayın konuşmacı devam edin lütfen.
Evet. Tabii ki komite tutanaklarına bir şeyler girdi. Bunları paylaşmayacaktım ama bu saat itibariyle bu iş buraya geldiğine göre bunu paylaşmak gerekiyor. Komite tutanaklarına girdi. Size bahsetmiştim Sayın Amcaoğlu. Gidin bakın neler, ne gibi rezillikler yaşanıyor. Bu yapı hüküm sürdüğü sürece bir TÜRKSAT yetkilisi bizim E-Devlet'te görev alan, E-Devlet Yürütme Kurulu'nda sanırım e, zamanda görev alan bir arkadaşı yanına çağırıyor. Ve diyor ki, giriyor bilgisayardan. Ne diyor Sayın Amcaoğlu biliyor musunuz? Bakın diyor Denktaş'ın ne kadar malı var üzerinde. Bakın ilgili şirketteki bir çalışan, üst düzey bir çalışan da değil anlaşılan. Ve diyor ki, bakın diyor Denktaş'ın üzerinde ne kadar mal var. Bu komite tutanakları girdi arkadaşlar. Bu bir gerçektir. Bu rezilliği yaşayacaksınız. Bundan sonra kurulacak olan bütün projelerdeki bütün bilgiler bir milletvekilinin, bir siyasinin bile ki bir milletvekilinin ulaşamayacağı, bir bakanın bile belki de kolay kolay ulaşamayacağı bilgilere siz bir şirketin, bir çalışanın, bir şirketi, bir çalışanın elde edebileceği bir şekilde bir ortam yaratıyorsunuz arkadaşlar.
Search yaptırabilirsiniz.
Ve buradaki ısrarınızın amacı nedir?
Salahi Bey,
Çıkın paylaşın. Egemenliği ilgili şirketlere teslim etmek ya.
kişisel sağlık bilgileri gizliliği ne olacak Salahi Bey? Onu sormak istiyorum.
Evet, onlar da olduğu gibi sayın.
Bu suçtur Salahi Bey.
Kişisel tapu bilgilerini,
Evet.
Suçtur bu.
Evet. İşte ortaklar da bu
kişisel tapu bilgilerini,
Bunu uyarın.
tarafta.
kişisel tapu bilgilerini kim verirse gidin hesabını onlardan sorun.
Kişisel sağlık bilgileri kimseye verilemez.
Bunları yapan kim iseydi?
Hepsi gidecek Sayın Amcaoğlu.
Suçtur.
Hepsi gidecek.
Kişisel tapu bilgilerini kim verirse Güney Kıbrıs'a gidin onlara söyleyin.
Bunun gideceğini siz de biliyorsunuz. Bunun gideceğini siz de biliyorsunuz. Efendim Sayın... Niye? Si... Neyse, ee, daha fazla konuşmayacağım.
Değerli arkadaşlar, sayın konuşmacıyı bölmeyelim lütfen.
Epey konuştuk. Ama gerçekten, gerçekten kayıtlara girsin diye söylüyoruz. Bu protokol bu şekilde yürürlüğe girdiği zaman, buradaki yetki ilgili şirkete devredildiği zaman buradan daha çok şeyler konuşacağız. Ve bunun mesulü üzgünüm ama siz olacaksınız. Ve bunu basit bir şekilde toparlayabiliriz arkadaşlar. Fakat buna yanaşmadınız bile. Çünkü size emir öyle geldi.
Bir soru sorabilirim konuşmacı arkadaşlar.
Suçlamaya kabul etmeyin.
Tabii ki Sayın Bakan buyurun.
Sayın Salahi Şahiner.
Yani biraz ileri gidiyorum ondan o suçlamaya.
Sayın Salahi Şahiner.
Biraz ayaklarını stop'a bassın.
Buyurun Sayın Hocam.
Yani E-Devlet kapsamındaki projeler yürütülürken hükümet edenlerin suçu var. Şimdiki hükümetin de suçu var diyorsunuz.
Efendim?
Evet bak. Şimdi e, bir şey daha söyleyeyim. Sizin çünkü geçtiğimiz hafta bir...
Ben bir soru sordum, gene sana ne söyleyeceğini söylerler farkındaysan.
Buyurun. Bir daha, bir daha söyleyeyim sen.
Bir kere sordum, dinleyediniz beni can kulağıyla. Teşekkür ederim.
Sağ ol Sayın.
Şimdi Sayın Başkan, değerli vekiller, Sayın Amcaoğlu'nun geçtiğimiz hafta yapmış olduğu bir katkı vardı. Şimdi e, bir yazılım yapmakla, bir yazılım yazmakla o yazılımdaki verileri ilgili şirkete teslim etmek arasında bir fark var arkadaşlar.
Ürün.
Yani siz bir yazılım yaptığınız zaman maliyedeki bütün verileri ilgili şirkete vermek zorunda değilsiniz. Siz yazılımı satın alırsınız ve ne yaparsınız? Sizin yetkilendirmiş olduğunuz devlet memurlarını onun kontrolünde yaparak yetkilendirmiş olduğunuz veya izinlendirmiş olduğunuz devlet personeliyle bunu o yazılımın içerisine siz girersiniz. Gelmez kara çantalı insanlar gitsin ve sağdan soldan bilgi toplamaya başlasın. Veri girişi devlette olur. Dolayısıyla burada bir hata. Yani geçtiğimiz dönem içerisinde eğer geçtiğimiz dönem içerisinde zaten bu işi yapan ilgili şirkettir, veriler elinde değil mi? Zaten verilerimiz gitmişti. Niye konuşuyorsunuz diye ee, söyleme hakkına sahip değilsiniz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Sayın soru alıyoruz. Buyur Sayın Küçük.
Tabii ki efendim.
Sayın konuşmacı, bir sorum olacak. Şimdi hepimiz de biliyoruz burada işbirliğin kapsamında iki, bir ve dokuzda. Sorum şu, siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurumlarının denetim ve yönlendirilmesine güveniyor musunuz kendi kurumlarınıza?
Nasıl yani?
Kendi kurumlarınızın bu süreçte denetim sistemi içerisinde otokontrolünü be, benim
Hangi denetimden bahsediyoruz efendim? Lütfen daha açık konuşun. Daha yuvarlak yuvarlak çevirip de beni burada sıkıştırmaya çalışmayın. Bu yemleri yemem ben. Lütfen açık açık konuşun.
sorumu sorumu kesmeden dinleme hakkınız olmadığını düşünüyorum. Kurulacak olan veri merkezinin projelendirilmesi ve uluslararası standartlara uygun olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti E-Devlet işlerinden sorumlu kurum ve veya kuruluşun koordinatörlüğünde TÜRKSAT tarafından yönetilmesi.
Evet.
Bu konuda bakın, sabır sizde yoksa bende hala var, susuyorsak farklı derinlere çekmeyin. Siz bu konuda ne düşünürsünüz? Bizim kurumlarımızın burada hiç mi etkin görev ve sorumluluğu yoktur?
Hiç e,
Varsa bunca yıldır iki bin altıdan itibaren ve iki bin on dokuz yılında Sayın Bakanımız da birazdan sunacak TürkSat'la alakalı sizin bürokratlarınızın yapmış olduğu protokollarla alakalı o dönemde de aynı kaygınız var mıydı? Teşekkür ederim.
bizim imzalamış olduğumuz e-devlet konusundaki e, anlaşmalarda, ikili devlet anlaşmalarında kesinlikle böyle bir madde önümüze konulamazdı. Konulsa bile bu onay protokole girmezdi, bu bir. İkincisi, hiçbir şekilde bizim koordinatörlüğümüzde olsa bile, coordination diyor, koordinatörlüğümüzde olsa bile siz bir yetkiyi devretmişseniz sen yöneteceksin dediğiniz zaman hiçbir şekilde bu onay yasa tasarısını yazdıktan sonra akabinde yapmış olduğunuz yasalar bunu engelleyemeyecektir. Bunu göreceğiz önümüzdeki dönem içerisinde. Ee, ve büyük bir yetki karmaşasına sebebiyet verecektir. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat siz sadece kendinizi haklı çıkarmak için.
Yani şu an bir varsayım üzerinden konu, yani görecek siyaseti yapıyoruz.
Hayır, olacak diyorum.
Göreceli olacak.
Olacak, olacak, böyle olacak.
Bu yapmış olduğunuz hatanın,
İleri, ileriyi görerek mi konuşuyorsunuz şu an?
Birebir karşılıklı konuşmayalım arkadaşlar lütfen.
Tamam.
Söz alalım.
Cevabımı Sayın Başkan,
Arkadaşlar, Sayın
evet ileriyi
yalnız
konuşmacı
görerek cevap veriyorum.
Sayın Başkan cevabımı
genel kurula hitap edelim lütfen.
Bilgimle, birikimimle, bilgimiz, bilgimizle bir
alamadığım için devam ettim. Çünkü esas sorunun cevabını alamadığım için müdahale ettim. Teşekkür ederim.
bilgimizle, birikimimizle evet geleceği görerek e, konuşuyoruz Sayın.
Bir
Teşekkürler.
Te- Buyurun
Salahi Bey'e bir soru sorabilirim.
Buyurun Sayın.
Sayın Salay Bey, söz hakkı ben veririm.
Buradaki milletvekillerin sağlıktaki gizliliği buna göre o TürkSat'ın kontrolüne mi geçecek? Bunu mu anlıyorum ben?
TürkSat, TürkSat'ın yönetiminde olacak ve TürkSat bu ülkede yaşayan herkesin bütün sağlık bilgilerine erişebileceği bir ortamdır bu protokol.
Peki bunu bunun suç olduğunu biliyor mu bu arkadaşlarımız?
Herhalde biliyorlardır ama.
Yani uyarmak istiyorum.
Teşekkürler Sayın Bakan.
Teşekkürler Sayın konuşmacı.